Bu video yatırım tavsiyesi içermemektedir. 99 Bitcoins YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz. Bugün Shiba Inu için güzel bir yükseliş sinyali olabilecek bir güncelleme var. Zira Shiba Inu, Shibarium'a oldukça büyük bir yükseltme yapmış olabilir. Bu, SHIB fiyatının toparlanmasına yardımcı olabilir mi? İşte bugünkü videomuzda tam olarak buna bir göz atıyoruz. Daha ileri gitmeden önce sormamız gereken bir şey var. Eğer henüz yapmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basmayı unutmayın. Böylece tek bir Shiba Inu veya meme coin güncelleme videosunu bile kaçırmazsınız. Ayrıca eğer henüz bakmadıysanız kanalımızın ortağı olan Best Wallet'a bir göz atmayı düşünebilirsiniz. Best Wallet, kimlik doğrulaması, kimlik veya KYC olmadan hesap oluşturmanıza olanak tanıyan, anonim kalmanıza yardımcı olabilecek güvenli bir kripto cüzdanı seçeneğidir. Piyasada bulabileceğiniz güvenli ve anonim, gözetimsiz, non-custodial kripto cüzdanlarından biri olabilir. Google Play ve Apple App Store'da mevcut. Her indirme kanalımıza muazzam bir destek sağlayabilir ve kolaylığınız için indirme bağlantısı açıklama kutusunda yer alabilir. Shiba Inu'daki son durum, tekrar Shiba Inu'ya dönecek olursak aylık bazda %20'nin üzerinde düşüş yaşayabilir, haftalık bazda ise %3'lük bir düşüş gösterebilir ki bu da meme coin piyasasının çoğuna kıyasla o kadar da kötü sayılmayabilir. Günlük bazda yeşildeyken şu an yaklaşık %1'lik bir düşüş sergilemiş olabilir. Bu video yayınlandığında fiyat tekrar yeşile dönmüş bile olabilir. Ancak görünen o ki Shiba Inu yakın zamanda oldukça önemli bir hamle yapabilir. SHIB ekibi token'in Ağustos 2020'deki lansmanından sonra projenin tüm arzının yarısını Ethereum'un kurucu ortağı Vitalik'e göndererek tarihi bir adım atmış olabilir. Vitalik, kripto endüstrisindeki en tanınmış figürlerden biri olabilir ve ona arzın yarısının gönderilmesi kripto meraklıları arasında önemli bir güven kazanılmasını sağlayabilir. Ancak Vitalik aldığı bu coinleri elinde tutmamış olabilir. Bunun yerine aldığı SHIB'in %90'ını yakmış olabilir ve geri kalanını da hayır kurumlarına bağışlamış olabilir. Bu eylemi arzdaki büyük bir düşüşe ve bunun sonucunda büyük bir fiyat rallisine yol açmış olabilir. Yine de birçok kişi SHIB ekibinin neden piyasaya sürülürken arzın yarısını Vitalik'e göndermeye karar verdiğini merak edebilir. Sizce Vitalik, Shiba Inu'nun gizli kurucusu olabilir mi? Hey, bu bir ihtimal değil mi? Acaba bu işin arkasındaki para babası o olabilir miydi? Şahsen biz Vitalik'in Shiba'nın arkasındaki kişi olduğunu düşünmüyoruz. Bu biraz şiirsel olurdu ama maalesef durumun böyle olduğunu sanmıyoruz. Yine de bu oldukça ilginç ve havalı bir durum olabilir. Gelelim bugünün güncellemesine. Shiba Inu, merkezi zayıf noktaları ortadan kaldırmak amacıyla Shibarium'da önemli bir güvenlik yükseltmesini duyurmuş olabilir. Shibarium'un yeniden yükselmeye başladığını görebiliriz ki bu harika ve şimdi bazı güvenlik açıklarını da gidermiş olabilirler. Shiba Inu yükseltmeleri merkeziyetsizliği artırmaya ve temel ağ güvenlik açıklarını gidermeye katkıda bulunabilir. Eski RPZ uç noktalarının kapatılmasının Shiba Inu'nun blok zinciri güvenilirliğini güçlendirdiğini görebiliriz. Bu yeni önlemler doğrulayıcıları koruyabilir ve uzun vadeli istikrarı artırabilir.
Bu yükseltme ağı güçlendirebilir, onu kullanıcılar için daha güvenli ve uygun bir seçenek haline getirebilir. Bu hem Shibarium hem de Shiba Inu için olumlu bir işaret olabilir. Bu, projenin doğru yönde gelişmeye devam ettiğini gösteren bir işaret olabilir. Proje geliştirmeden bahsederken bir saniyeliğine Bitcoin Hyper'dan bahsetmek istiyoruz. Bu, son birkaç haftadır çok yakından takip ettiğimiz bir kripto ön satış projesi olabilir. Ön satışta 25,6 milyon doların üzerine ulaşmış olabilir. Hatta tek bir işlemde 200 bin dolardan fazla alım yapan büyük balina işlemlerini bile görmüş olabiliriz. Bu, birilerinin bu projeye gerçekten inandığını gösterebilir. Peki bu proje tam olarak ne? L2 teknolojisini Bitcoin'e getirmeyi amaçlayan bir proje olabilir. Adı Bitcoin Hyper, en hızlı Bitcoin katman 2, Layer 2 zinciri olarak anılabilir. Bitcoin için ölçek ve hız sonunda gelmiş olabilir. Bitcoin Hyper, hızlı ve ucuz Bitcoin işlemlerinin kilidini açabilir. Bitcoin'in ödemeler, meme coin'ler ve dApp'ler, merkeziyetsiz uygulamalar için gerçek gücünü ortaya çıkarabilir. Yani bu teknolojiyle sadece Bitcoin üzerinde daha hızlı işlem yapmakla kalmayabilir. Aynı zamanda geliştiriciler de Base, Ethereum ve BNB gibi diğer zincirlerde olduğu gibi Bitcoin üzerinde inşa etmeye başlayabilirler. Sizce Bitcoin şu an bir numaralı varlık olsa da eski mimarisi nedeniyle hız ve işlevsellik açısından sınırlı kalmış olabilir mi? İşte şimdi bu aynı teknolojiyi Bitcoin'e getirmenin zamanı gelmiş olabilir. L2 teknolojisi güvenlikten ödün vermeden Bitcoin'e modern özellikler kazandırabilir ve bu coin oldukça ilgi çekiyor olabilir. Ön satışta 25,6 milyon doların üzerinde fon toplamış olabilirler. Eğer alım yapmakla ilgileniyorsanız doğrudan web sitelerinden kart veya kripto ile satın alım yapabilirsiniz. Bağlantı aşağıda açıklama kutusunda yer alabilir. Pekala, geri dönelim Shiba Inu'ya. X'te, eski Twitter, 3,9 milyondan fazla takipçisi bulunuyor olabilir. Shiba Inu'nun güncellemeler yaptığını görebiliriz. Plasma köprüsü geri dönmüş olabilir. Her zamankinden daha güçlü ve daha güvenli olabilir. Ekip topluluklarını neler olup bittiği konusunda sürekli güncel tutuyor ve bilgilendiriyor olabilir. SHIB sahiplerinin sayısı haftadan haftaya istikrarlı bir büyümeyle şu an zincir üstünde 1,5 milyonda bulunuyor olabilir. İnşa etmeye ve büyümeye devam edelim. İvme bizden yana olabilir. Yine SHIB ordusu her zamankinden daha güçlü olabilir. Tuğla tuğla inşa etmeye devam ediyor. Shiba Inu hakkında çok sayıda haber çıkmış olabilir ve topluluk gerçekten yükseliş eğilimine girmiş olabilir. SHIB ordusu için sırada büyük bir yükseliş dalgası gelebilir gibi görünüyor. Tıpkı bunun gibi daha fazla Shiba Inu güncellemesi almak için aşağıdan abone ol butonuna bastığınızdan emin olun. İşte bu bugünkü güncelleme videomuzu kapatıyor. Eğer bunun gibi Shiba Inu güncellemelerini izlemekten keyif alıyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Aşağıdan abone ol butonuna basın. Bu kanalda Shiba Inu, Pepe ve birçok diğer meme coin'i çok yakından takip ediyoruz ve tek bir güncellemeyi bile kaçırmanızı istemeyiz. Video aşağı yukarı bu kadar. Hepinizi bir sonraki videoda göreceğiz. Her zaman olduğu gibi unutmayın, bunların hiçbiri finansal tavsiye değildir. Bu kanalda bahsettiğimiz kriptolara herhangi bir para yatırmadan önce daima kendi araştırmanızı yapın. Hepinizi bir sonraki videoda görüşmek üzere.